Seyirciler günaydın. Mersin'de Kurban Bayramı münasebetiyle Arife gününde kent mezarlığında bulunan şehitlikte ziyaret gerçekleştirilecek. Şehit kabirleri ziyaret edilecek, şehit yakınlarına taziyeler sunulacak ve şu anda Mersin kent mezarlığında bulunan şehitlikte başta protokol üyeleri olmak üzere şehit yakınları, gaziler, askeri ve mülki erkan şu anda yerlerini aldılar. Birazdan tören başlayacak, Kur'an-ı Kerim okunacak, dualar edilecek ve şehit kabirlerine çiçekler bırakılacak dualar eşliğinde şehit yakınlarına bir kez daha taziyeler sunulacak ve program akışı içerisinde
Basın mensubu arkadaşlarıma teşekkür ediyorum. Ulu Önderimiz Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve siyah siyah aziz şehitlerimiz için bir dakikalık saygı duruşu, akabinde İstiklal Marşımızı okumaya davet ediyorum. Kelamların en güzeli olan Kur'an-ı Kerim tilavet etmek üzere değerli hocamıza sözü veriyorum.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استعينوا بالصبر والصلاة إن الله مع الصابرين. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
أولئك عليهم صلوات من ربهم ورحمة وأولئك وأولئك هم المهتدون. صدق الله العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.
Dualarımızı gerçekleştirmek üzere İl Müftü Vekilimiz Sayın Masum Taççı'ya sözü veriyoruz.
Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Elhamdülillahillezî kâle fî kitâbihil kerîm. Ve lâ tekûlû limen yuqtelu fî sebîlillâhi emvât bel ahyâun velâkin lâ teş'urûn. Allahümme Rabbena ya Rabbena teqabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Vehdina ve veffikna ilel hakki ve ila tariqin müstakim bi bereketil Kur'anil azim ve bi hurmeti men erseltehu rahmeten lil alemin. Ya ilahel alemin ve ya ekremel ekremin. Mukaddesat uğrunda hayatlarını feda eden aziz şehitlerimizin bulunduğu şehitlikte ellerimizi dergâh-ı uluhiyetine açtık. Dua ve niyazlarımızı kabul eyle. Kur'an-ı Kerim'de Allah yolunda öldürülenlere, şehit olanlara ölü demeyin buyurmaktasınız. Diri olduğuna inandığımız şehitlerimizin huzurunda duamızı yaparken cümlesini affeyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Okunan Kur'an-ı Kerim'den ve hatmi şeriflerden hasıl olan sevabı, başta Peygamberimiz aleyhissalatu vesselam olmak üzere bütün peygamberlerin, evliyanın, esfiyanın ve şuhadanın ruhlarına ihda eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Uzaktan yakından teşrif edip amin diyen şu andaki hazirunun, dünyadan ahirete göçen ana baba, evladı uyal, akraba-u taallukatının ruhlarına da ihda eyledik, kabul eyle ya Rabbi.
Ülkemizin kurucusu Mustafa Kemal ve arkadaşları olmak üzere ahirete intikal etmiş olan tüm devlet büyüklerimizin ruhlarına da ihda eyledik, vasıl eyle ya Rabbi. Ve alel husus merhum ve mağfur el muhtac ila rabbihil gafur. Din-u devlet, mülk-u millet uğrunda hayatlarını sana armağan eden ve şu anda burada medfun bulunan aziz şehitlerimizin ruhlarına ihda eyledik, kabul eyle ya Rabbi. Makamlarını pürnur, mekanlarını cennet, seyyiatlarını hasenata tebdil eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Ülkemize, ülkemizin birlik ve bir beraberliğine, milletimizin huzur ve güvenine kasteden dahili ve harici bedhahları kahru perişan eyle. Vatanımıza, bayrağımıza, mukaddesatımıza, harem-i ismetimize saldıran insanlara fırsat verme ya Rabbi. Ülkemizin birlik ve beraberliği, milletimizin huzur ve güveni için uğraşan silahlı kuvvetlerimizin mensuplarına, emniyet mensuplarımıza ve bu uğurda cehd edenlerin tümüne, yurt içinde ve sınır ötesinde hizmet edenlerin tümüne yardımınla muavene eyle ya Rabbi. Cümlesini her türlü tehlikelerden muhafaza eyle ya Rabbi. Halkın hizmetinde muvaffak eyle ya Rabbi. Halkın hizmetinde muvaffak eyle ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve ya Ekremel Ekremin. Aziz şehitlerimizin geride kalan aile fertlerinin tümüne sabr-ı ihsan nasip eyle ya Rabbi. Dünyada, ahiret, dünyada ve ahirette cümlesini mesrur eyle ya Rabbi. Amin. Bi hürmeti seyyidil murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Ülkemizin birlik ve beraberliği, milletimizin huzur ve saadeti için, aziz şehitlerimizin ruhu için ve hususen Allah rızası için El Fatiha.
Teşekkür ediyoruz değerli hocamıza.
Değerli seyirciler, Mersin Şehitliği'nde Kurban Bayramı dolayısıyla düzenlenen ziyaret töreni başladı ve devam ediyor. Başta protokol üyeleri olmak üzere şehit yakınları, gaziler ve vatandaşlar kabirleri ziyaret edecekler, çiçekler bırakılacak, şehit yakınlarına bir kez daha taziyeler sunulacak değerli seyirciler. Mersin Valisi Sayın Ali Hamza Pehlivan, Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vahap Seçer başta olmak üzere diğer protokol üyeleri kabir ziyaretlerinde çiçekler bırakıyorlar, dualar eşliğinde kabirlere ve şehit yakınlarıyla bir kez daha görüşerek taziyelerini sunuyorlar. Bugün Mersin Şehitliği'nde Kurban Bayramı dolayısıyla düzenlenen kabir ziyaretleri başladı ve devam ediyor. Sayın Vali şehit yakınlarıyla görüşüyor.
Değerli seyirciler ve Sayın Vali şehit yakınlarının sorunlarıyla da yakından ilgileniyor. Mersin Kent Mezarlığı'nda kabir ziyaretleri başladı ve devam ediyor değerli seyirciler. Az önce de söylediğim gibi Sayın Vali Pehlivan, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Seçer, kamu kurum ve idarecileri, kamu kurumlarının idarecileri, yöneticileri, Mersin Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Erol Yaşar ve Emniyet Müdürü Sayın Karabörk, milletvekilleri kabir ziyaretleri gerçekleştiriyorlar. Mersin Kent Mezarlığı içerisinde bulunan şehitlikte Akdeniz Bölge ve Garnizon Komutanı ve aynı zamanda Mersin İl Jandarma Komutanı da ziyaretlerini sürdürüyor. Sayın Kış, efendim uygunsanız güne yönelik hissiyatınızı alabilir miyiz?
Evet, bugün e, bayram arifesindeyiz. E, Mersin Şehitliği'ne geldik. E, Sayın Valimiz, Mersin Büyükşehir Belediye Başkanımız Vahap Seçer, Milletvekilimiz Talat Bey ile beraber e, bugün burada vatanı uğruna canını gözünü kırpmadan feda eden şehitlerimizi ziyaret ettik. Aileleriyle beraber acılarını paylaştık, duygularını paylaştık. E, ben şehitlerimizi rahmetle anıyorum, şükranla anıyorum. Ailelerine de sağlık ve sıhhat diliyorum. Sizlerin aracılığıyla da bütün Mersinli hemşerilerimin güzel bir bayram geçirmesini diliyorum. Ee, aslında baktığınızda bu bayramda herkes gerçek anlamda bayramı yaşayamayacak bir durumda. Bir bayram havasını çok da göremiyoruz. Ne çocuklarda görebiliyoruz. Kurban kesemeyen vatandaşlarımızın durumunu görüyoruz. Bırakın kurban kesmeyi, çocuklarına, torunlarına bir harçlık veremeyecek durumda, mutfağını geçindiremeyecek durumda, evlerinden çıkamaz duruma gelen bir ekonomiyle karşı karşıyayız. Bu vesileyle de ben vatandaşlarımızı çok e, iyi anlıyorum. Ancak e, ülkenin bu bulunduğu durumdan dolayı da kendileri adına üzgün olduğumu söylemek istiyorum. E, ben tekrardan bütün Mersinli hemşerilerimin bayramını kutluyorum. Kendilerine, ailelerine sağlık, sıhhat ve güzellikler diliyorum.
Çok teşekkür ediyoruz efendim. Değerli seyirciler, Mersin Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Ee, Gülcan Kış'a teşekkür ediyoruz. Hissiyatlarını öğrendik kendisinin. Ve Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı Vahap Seçer de kabirleri ziyaretlerini gerçekleştiriyor. Çiçekler bırakıyor dualar eşliğinde. Mersin'de kent mezarlığı içerisinde bulunan şehitlikte ziyaretler devam ediyor değerli seyirciler. Mersin Büyükşehir Belediye Başkanı Sayın Vali ve Sayın Milletvekilleri de ziyaretlerini devam ettiriyorlar. Sayın Kocamaz, efendim hissiyatınızı alabilir miyiz?
Bugün Arefe, yarın inşallah mübarek Kurban Bayramı'nı tüm Türk ve İslam alemi olarak idrak edeceğiz. Şu anda da şehitlerimizle bayramlaşıyoruz. Şehit yakınlarıyla bayramlaşıyoruz. Dileğimiz, temennimiz o ki bu ülkede birlik ve beraberlik, barış ve kardeşlik tam olarak tesis edilsin. Yeni acılar yaşanmasın. Maalesef tüm dünyada kan ve gözyaşı hiç durmuyor. Oysa silahları sustursak, barışa uzansak herkes çok daha mutlu olacak, geleceğinden emin olacak. Ama maalesef dünyanın egemen güçleri de buradan nemalandığı için devamlı bu işi körüklüyorlar. İnşallah bir gün ümit ettiğimiz bayram gibi bayramları yaşarız diyorum. Bu vesileyle tüm hemşerilerimizin bayramlarını tebrik ediyorum. Sağlıklı, sıhhatli, huzurlu ve mutlu bir ömür diliyorum. Teşekkür
Teşekkür ediyoruz efendim. Ee, İYİ Parti Mersin Milletvekili Sayın Burhanettin Kocamaz'dan hissiyatlarını aldık değerli seyirciler ve devam ediyor kabir ziyaretleri Mersin Kent Mezarlığı'nda.
Sayın Dinçer, sizin bu önemli günde hissiyatınızı alabilir miyiz efendim?
Ya buraya gelince tabii insan e, çok daha biraz e, farklı duygular içerisinde oluyoruz. Belki normal yaşamda insanların çok da bir farkına varmıyor ama bu insanlar vatanın birliği, beraberliği, bütünlüğü için canlarından vazgeçtiler. Bu ülkeyi korumak adına, bu ülkenin insanları huzur içerisinde yaşasın diye. İşte buraya gelince işte bu duygularımız biraz daha önlere çıkıyor. Allah hepsini rahmet eylesin. Ee, güzel bir şey. Yani en azından şehitlerimizi unutmamak, o şehitlerimizi hatırlamak, o zor şartlarda, dağda, bayırda, karda, kışta, kıyamette böyle vatanı beklerken canlarından vazgeçen o yiğitleri de unutmamamız gerekiyor. Ben herkesin mekanı cennet olsun diyorum tüm şehitlerimize ve tüm halkımıza da iyi bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Ben teşekkür ettim.
Mersin Cumhuriyet Halk Partisi Milletvekili Sayın Talat Dinçer'e de teşekkür ediyoruz. Değerli seyirciler, hissiyatlarını aldık kendilerinden. Mersin Kent Mezarlığı'nda devam ediyor ziyaretler. Sayın Vali Ali Hamza Pehlivan, Büyükşehir Belediye Başkanı, rica ederim. Çok sağ olun.
Bayram
Herkese teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun.
bütün vatandaşlarımızın sağlıklı, huzurlu, mutlu bayramlar diliyoruz.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olun. Değerli seyirciler, devam ediyoruz. Ve Mersin Kent Şehitliği'nde ziyaretler sürüyor. Kurban Bayramı dolayısıyla kent protokolünün, şehit yakınlarının, gazilerin mezar ziyaretleri sürüyor. Başta Sayın Vali ve Büyükşehir Belediye Başkanı olmak üzere şehit kabirlerini ziyaret ederek çiçekler bırakıyorlar. Şehit yakınlarıyla görüşüyorlar, taziyelerini sunuyorlar.
Mersin Kent Mezarlığı'nda devam ediyor şehitlik ziyaretleri değerli seyirciler. Sayın Rektörüm, uygun musunuz efendim? Ee, şu anda canlı yayındayız. İçel T V, Sun T V. Bir hissiyatınızı bu önemli gün için alabilir miyiz?
Gerçekten bugün e, çok duygusal bir an. E, biz ne kadar da ziyaret etsek bu şehitlerimizin e, ailelerinin, yakınlarının, çocuklarının hakkını ödeyemeyiz. Bugün onların sayesinde biz bugün huzurlu ve mutlu yaşıyoruz. Bugün biz nebze de olsa onların e, acılarını paylaşmak istedik. E, onlara bir moral vermek istedik bayram öncesi. Tabii bu bir gün değil, her zaman biz bunları hatırlamamız lazım. Başımın üstünde her zaman yerleri var. E, çok duygusal bir an. E, tüm anne babalar gerçekten her zaman çocukları bayramda yanına ister. Ama inanıyoruz ki onların mekanı cennet, onların duaları bizim için çok önemli. Şehit yakınlarımızın, anne babaların dualarıyla bu memleketimiz inşallah çok iyi yere gelecek onların sayesinde. Ee, zor ve duygusal bir an, konuşmak da zor gerçekten. Ee, ben e, şimdiden tüm şehitlerimize, başta Atatürk olmak üzere Mustafa Kemal Atatürk şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Yakınlarına sabır diliyorum. Tüm e, şehit yakınlarımıza ve tüm e, Türk İslam alemine de şimdiden hayırlı bayramlar diliyorum.
Teşekkür ediyoruz efendim.
Teşekkür ederim.
Değerli seyirciler, Mersin Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Sayın Erol Yaşar'a da çok teşekkür ediyoruz. Hissiyatlarını aldık kendilerinin ve Mersin Kent Mezarlığı içerisinde bulunan şehitlikte ziyaretler devam ediyor. Değerli seyirciler, ziyaretler devam ed- ediyor e, kent mezarlığında ve birazdan Sayın Vali, Sayın Büyükşehir Belediye Başkanı'yla da mikrofon uzatacağız, hissiyatlarını alacağız. E, kısa bir ara sonra tekrar birlikte olacağız.
İçel T V, Mersin'in Haber kanalı. Yerel haberin güçlü sesi. İçel T V, Mersin'in Haber kanalı. Yine bizi izleyeceksiniz.
Akgünler Denizcilik'le Mersin Girne seferleri başladı.
yirmi beşinci yılımızda sürat, güven, konforu Akgünler Denizcilik farkıyla yaşayın. Düzenli seferlerimizle Mersin Girne sadece dört saat, Taşucu Girne sadece iki buçuk saat.
Her pazartesi ve çarşamba günleri saat on otuzda Girne'den Mersin'e, her salı ve perşembe günleri saat on dörtte Mersin'den Girne'ye seferlerimiz için Mersin irtibat numarası sıfır beş yüz kırk altı altı yüz kırk dokuz doksan sekiz yirmi bir, sıfır üç yüz yirmi dört iki yüz otuz sekiz kırk dört kırk yedi.
Akgünler Denizcilik.
Mersin F M.
Çetinkaya'da keseniz dolsun, bütçeniz rahatlasın. Güneydoğu toz peyniri bin gram yüz elli dokuz doksan. Irmak toz şeker beş kilogram yüz elli dört doksan beş.